Da sorayım. Kapalı bir hanımefendinin bu anlamda güneş ışığından uzak kaldığını düşünürsek sadece eller ve yüzler yeterli midir bu D vitamini için?
Evet.
Onu da sorayım.
Değil. Zaten çok sıkıntı yaşıyoruz bu tür bayanlarda, kapalı bayanlarda. Kemik erimesi, osteoporoz gibi sıkıntılarla çok sık karşılaşıyoruz. Dışarı çıkmak zorunda değiliz. Evimizden, camdan, balkondan, yani bir şekilde bunu sağlayabiliriz ama buna önem vermemiz şart.
Balkon, ben de onu dedim.
Bu konuda çok bilinçli değiliz maalesef. Kapalı olabiliriz tabii ki ama mutlaka sokakta gezmemize de gerek yok. Evinizin balkonunda belki o güneş ışığını alabilirsiniz.
Ya da camda bile.
Cam kenarında oturarak o güneş ışığını alabilirsiniz. Ama mutlaka faydalanmamız gerekiyor.
Peki onu da söylemiş olduk.
Evet.
Evet, şimdi Harzem Hoca'ya soru var. Ben iki tane soru soracağım. Çünkü artık bunu götürüp getirmekten belim ağrıdı.
Anton'u getir götür.
Ben şimdi getireceğim, bir kere koyacağım ve iki soru soracağım size.
<laughs>
Tamam.
Tamam. <laughs> Hocam buyurun siz de böyle alalım.
Hocam bir tanesi diyor ki 2002'de diyor kemik kanseri nedeniyle ameliyat oldum.
Sevgili Anton'un yanına.
Bacağıma protez takıldı. Çok ağrılarım var diyor Yüksel Günay. Onu soracağım. İkincisi de bir annenin feryadı var. O da diyor ki kızım ne yaparsam yapayım diyor. İçe basmaktan artık yürüyemiyor. Dizleri çok zor durumda. 13 yaşında kızı varmış. Bu çocuklardaki iç dış basma ve yürüme bozukluklarını yapalım.
Anladım.
Önce şu protezi bir konuşalım isterseniz.
Evet. Şimdi kemik kanserlerinde ne yapıyoruz? Kötü huylu bir tümörde geride bir şey bırakmayacak şekilde onu çıkartıp atıyoruz. Bunun ardından ciddi bir boşluk oluşuyor. Bu boşluk neyle oluşuyor? Düşünün ki uyluk kemiğinin alt ucunda ya da alttaki kemiğin üst ucunda bir tümör var. Mekanik olarak anlatayım. Bunu çıkarttınız, geride kemikten, görev yapan oynak eklemden ve bunun üzerindeki dokulardan oluşan bir boşluk ve eksiklik var. İşte bizim işimiz bundan sonra da bunu yeniden bir araya getirmek, kolu, bacağı, tümör neredeyse koruyarak ve kullanılabilir hale getirerek yeniden hayatın sürmesini sağlamak. Bunun iki ana yöntemi var. Bir, biyolojik dokulardan, doğal dokulardan yararlanarak bunu yapıyoruz. Bu dokular nedir? Hastanın kendisinden alınan ya da başka hastadan, insanlardan alınan kemikleri kullanabiliyoruz. Bunun en son vardığı nokta, örneğin tümörlü kemiği çıkartıyoruz. Bu kemiği bir işlemden geçiriyoruz. Sıvı azot gibi mesela dondurarak tüm tümör hücrelerini öldürüyoruz. Bu arada kendi hücreleri de ölüyor tabii. Yeniden yerine koyuyoruz.
Sanki bir plastik materyal gibi o hale geliyor yani.
Evet, evet. Yani bu yer olarak, şekil olarak ve kendi dokusu olmak üzere, kendi dokusu olarak buraya uyan bir şey. Ama öldürüldüğü için yaşam şansı Daha düşük. Uzun dönemde yerine kaynamakta sorun çekiyor. Bunu da kombine etmek için karşı tarafındaki ya da aynı tarafındaki şu ince kemiği alıyoruz. Damarıyla beraber o koyduğumuz kalın güçlü kemiğin içine yerleştiriyoruz. Buna da hot dog, sosisli sandviç yöntemi diyoruz. Son zamanlarda evet aktif olmaya başlayan bir yöntem.
İkisinin arasında kaldığı için.
Sosisli sandviç gibi o damarı oradaki ana damara dikiyoruz, bu kaynıyor. Bunun kaynayıp kullanılabilir hale gelmesi uzun, belki bir seneyi tutuyor ama bittiği zaman bu artık kendi kemiği, herhangi bir sorun yok. İkinci yöntem, doğal sistemlerden yararlanmadığımız, cansız dokuları kullandığımız, cansız materyalleri kullandığımız yöntem, işte bunlar da protezler. Oradaki amaç da şu, çıkardığımız bu sistemin aynen şeklini ve yapısını taklit eden metalden ve plastikten üretilmiş kombinasyonları kullanıyoruz. Bunlar protezler. Bunları yerine koyuyoruz. Çimentolu ya da çimentosuz yöntemlerle bu sistemler yerleştiriliyor kemiğe ve çalışmaya başlıyor. Avantajı nedir? Hemen kullanılmaya başlıyor. 1-2 ay içinde kullanmaya başlıyor. Ama zaman diğer sistemde sizin yanınızda, sizinle birlikte çalışırken burada zaman size karşı çalışıyor. Uzun zamanda kullanılan bu sistemlerde aşınmalar ortaya çıkabiliyor. Saplarında gevşemeler, kullandığınız plastikte aşınmalar, bazen kırılmalar gibi sorunlar var. İşte belki de hastamızın kullanılan protezindeki metale bağlı, plastiğe bağlı ya da kemiğe tutunma sistemine bağlı gevşeme sorunları var.
O zaman bunlarda birkaç yöntemimiz var ve farklı farklı durumlarda farklı yöntemleri kullanıp çözüm bulma şansımız var.
Evet, çöz. Evet.
Peki bir de şu çocuklardaki bu basma bozukluklarına bir...
Basma bozukluklarını şöyle açıklayalım. İnsanlar önce hani biraz önce benim içimden bir şey geçti.
Nedir hocam?
Semra Hoca çok güzel bir şeyler anlattı ve benim aklıma asistanlığımız, daha önceki talebeliğimiz ve Cihat Hoca geldi. Ben talebelerime şunu anlatıyorum. Bakın, bir hekim olarak ilk yapacağınız şey at gözlüğüyle değil, geniş bakmayı öğrenmektir. Sizin karşınıza gelen hasta bir yerden şikayet edebilir. Eğer geniş gözlükle bakmayı beceremezseniz ve sadece oraya odaklanırsanız bazen esas sebebi gözden kaçırabilirsiniz. Aynen o dersler gibi anlattınız. Abla. Çok güzeldi, onları hatırladım. Hakikaten geniş bakmayı, sistematik düşünmeyi öğrenmeli bizim hekimlerimiz. Şimdi nereden nereye geleceğiz? Olay ayakta. Hasta içe bakıyor. Şikayetler böyle. Değil mi?
Evet. Şöyle.
Yani burada iki şey var. Bir, düz tabanlık. Bastığı zaman ayak yere yapışıyor ve ayak tabanı tamamen yere yapışarak yürüyor. Bu düz tabanlık. Buradaki sorun ayakta.
Ayak adaleleri zayıf, zaman içinde gelişecek. Ona sonra geleyim. Ama en çok insanlar gelişme çağındaki, bazen de kız çocuklarında biraz daha fazla, şu şekilde ayaklarını içe döndürerek yürümekten bahsediyorlar. Ayağa yönelip ayağa baktığınız sürece bunu hiçbir zaman anlayamazsınız. Bunun sebebi kalçadan. Kalça kemiğinin şurada bir şeyi var, yapısı var. Belli bir dereceyle öne bakıyor bu kemik, şöyle düşünürseniz. Ve bu %30 insanda gelişme çağında bu açıdan daha fazla bir açıyla öne bakıyor. Yani şöyle değil de şöyle duruyor. Böyle durduğu zaman bu kalça neredeyse öne doğru yerinde değil, çıkar gibi.
Geriye doğru şöyle. Evet, evet.
Doğanın kuralı bozuk olan sistemi düzeltmeye çalışıyor vücut. Ne yapıyor? Bu başın yuvasına oturması lazım. Yuvasına oturmanın yolu da nedir? Bütün bacağı içeri çevirdiğiniz zaman bu yuvasına oturuyor. Ve kalçadaki bir açı bozukluğuna bağlı olmak üzere siz ayağı görüyorsunuz ama olay yukarıda.
Şöyle şöyle. Sebep buradan geliyor.
Ayakta bunu düzeltelim, bot verelim, çevirelim vesaire gibi şeylerle çocuğa çektirdiğiniz ızdırabın ve zahmetin olaya hiçbir yararı yok. Bu çok çok büyük oranla kendiliğinden zaman içinde ergenlik çağına kadar düzelecek bir şeydir. Bu tür içeriye döndürerek basma olaylarından korkmayın. Ben hiç bunu ameliyat ettiğimi hatırlamıyorum şimdiye kadar. Hepsi kendiliğinden düzelir. Diğeri çok akıl karıştıran taban düşüklüğü ise bir yapısal sorundur. Örneğin yalın ayak yürüyen toplumlarda, Hindistan'da örneğin taban düşüklüğü, düz tabanlık hiç yok. Çünkü insanlar ayağın o çukur yapısını oluşturan adeleleri kullanarak yaşıyorlar. Ayakta iskeletleri düşünün. Şu kemik, dizilmiş bir sürü kemik var. Ama ayağımızda bir çukur var. Bu çukurun olması lazım ki ayak normal mekaniğiyle yürüyebilsin. Bu çukuru oluşturan kemiklerin dizilişi değil. Bu dizilişi sağlayan ve bunları askıda tutan, tıpkı bir asma köprü gibi tutan ayaktaki bağlar ve adeleler. Bunlar güçlü olduğu sürece ayak olması gereken yapıdadır. Bunlar zayıfladığı sürece de ayak mecburen taşıyıcı güç kaybolunca aktif güç yere basıp yayılarak bu desteği sağlayacaktır.
Aşağı doğru sarkıyor.
Bunu güçlü tutmak lazım. Yolu ayak adelelerini kullanmaktır. Çocuklara fırsat buldukları sürece yalın ayak, kum, çakıl, çimen gibi düzensiz zeminlerde yürümeleri öğütlenmelidir. Bu sağlanmalıdır. Ya da olmuyorsa evde işte ayak parmaklarıyla bilyeleri tutarak, topuklarına basarak adeleyi çalıştırıcı egzersizleri yapmak ve bazen de tabanlık vermek gerekir. Ben Abartılmış ortopedik ayakkabılarla hayatlarını sıkıntıya sokmalarına karşıyım. Kaldı ki taban düşüklüğü de çok büyük sorun yaratan bir şey de değildir.
Peki hocam, çok teşekkürler.
Kendiliğinden geçecek diyorsunuz yani.
Yani çok önemli bir şey öğrendik. Çıplak ayak çocuklarımızı yürütmemiz lazımmış.
Evet.
Evet.
Evet,
Hep bir şey koruma altında tutalım derken aslında en büyük hatayı yapıyoruz.
Zaten
Buyurun hocam.
sorun da bu. Gelişen medeniyetle düzensiz zeminler kalktı. Hepimiz ya tahtada ya betonda ya asfaltta yürüyoruz ve ayakkabılar var.
Çocuklar ne tırmanıyor, ne ağaç görüyor, ne toprak görüyor.
Dolayısıyla ayakların ayak şeklini oluşturan adelelerin çalışma şansı ortadan kalktı.
Peki.
Sorun bu.
Peki efendim. Ayşe Şahin. Merhabalar Ayşe Hanım, günaydın.
Merhabalar, günaydın.
Hoş geldiniz stüdyomuza, programımıza.
Sizler de bizim evimize hoş geldiniz.
Sağ olunuz, teşekkür ediyoruz. Orada olmaktan çok memnunuz biz.
Evet.
İnşallah sağlık, sıhhat ve bilgi getiriyoruzdur.
İnşallah.
İnşallah. Buyurun.
Benim Doktor Hasan Bey'le yani kızım için arıyorum.
Buyurun.
Kızımın doğduğundan beri 22 yaşında kendisi. Burnu büyük yani. Çevresi, arkadaş hep dalga geçtiği zaman çok üzülüyorum.
Oo.
Bir anne olarak.
Bir de buruna laf edilmez derler biliyorsunuz.
Yani özür dilerim.
Yani bizim dinimizde özellikle buruna asla laf edilmez.
Yani biraz da heyecanlıyım.
Heyecanlanmayın. Peki Ayşe Hanım, şimdi ben artık hocamıza bir şey diyemiyorum. Üçüncü olacak o yüzden. Bir kere burunla ilgili ne yapılabiliyor?
Şimdi
Şimdi ana problemi Ayşe Hanım'ın söylediği burnu büyük.
evet.
Bu da onu rahatsız ediyor.
Evet, çevresi, arkadaşları tarafından söylendiği zaman çok rahatsız oluyor.
Eğer gerçekten yüz oranlarına göre burnu büyük ise ya da çene bölgesi, yanak bölgesi normalden küçük ise burnu da burnu büyük gösterebilir.
Evet.
Değerlendirme yapılır. Nefes alma problemi oluşturmayacak şekilde yüzüne uyacak oranlarda burun operasyonu gerçekleştirilebilir. Yani bunun için İstanbul'daymış zaten Berrin Hanım.
Üçüncü tekil şahıs niye konuşuyorsunuz ki?
Efendim?
<laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Yani gerçekleştirilebilir deyince ben anlayamadım.
Benim şimdi maddi manevi olarak
Gerçekleştiririm mi dediniz, gerçekleştirebilir mi dediniz?
Ay, ben gerçekleştiririm. O zaten.
Ha tamam, teşekkür ederim.
<laughs>
Tamam, Hasan Bey gerçekleştiriyormuş efendim. Hiçbir problemimiz yok. Siz bize geliyorsunuz.
Sizin için burada ne taklalar atıyoruz valla.
Tamam.
<laughs> Peki Berrin Hanım daha 22 yaşında, yani o da gencecik ve ciddi bir şey olabiliyor bu. Sağlıkla ilgili olmasa da bu sefer görüntüyle ilgili. O zaman biz sizi doktorumuza emanet edeceğiz. Bir gidin, görünün. Eğer yapılabilecek bir şey varsa doktorumuz bize burada söz verdiler. Teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Şimdi Hasan Bey bir sorumuz daha var, peşinden geliyor.
Doktorumuza ayrıca teşekkür ediyoruz Hasan Bey.
<laughs> Artık bak Hayır diyor, ben istemiyorum, soru istemiyorum.
Ay bugün bir Aytuğ Bey'e, bir Hasan Bey'e böyle siz rahatsınız tabii.
<laughs>
Ama yok, Semra Hocama da göndermiş olduk.
Evet.
Canım başımızla
Evet.
Her zaman böyle.
beraber.
Berrin söyle zaten.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kalp kapakçıklarıyla ilgili, kalple ilgili bir rahatsızlık vardı. Çok özür diliyorum. Hocamızın adını yanlış söylememek için hatırlamıyorum. Burada dedi ki ne olursa olsun gelsinler bana. Hocam dedim ne yapıyorsunuz? 1000 kişi, 2000 kişi arar, ne yaparsınız sonra? Ben dedi zaten yapıyorum. Gelsinler. Gerçekten de telefonla bir eski PTT müdürü aradı bizi. Telefonunu verdik. O kadar memnun kalmış ki bir de bizim programlarına gidince her şeyle ilgilenmişler. Her şeyi anlatmışlar detaylı. Tahlilleri yapılmış. Şimdi sonuçlarını bekliyorlar. Bu anlamda bize geri dönüşler de yapınız lütfen. Siz bize de ulaşınız. Duydukça biz çok mutlu oluyoruz.
Zahideciğim zaten günde ortalama 2000 ile 3000 başvuru geliyor bize.
Şükürler olsun tabii, o da çok güzel.
Ve bütün bunlara biz geri dönmeye çalışıyoruz. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Ben eminim ki tüm cerrahlar adına, yani tüm doktorlar adına konuşuyorum. Hani cerrahi bir ameliye yapıyoruz ama tüm cerrahlar adına herkes işinin belirli bir bölümünü bu şekilde yapmaya çoktan razıdır. Ama iş onunla bitmiyor ki. Mesela Harzem Hoca'nın işinde işte protezi var, osu var, busu var. Hastanesi var. Şimdi Hasan Bey hastane var, onun yatışı var, çıkışı var.
Tabii, tabii.
Yani iş bir tek bize bağlı olsa zaten hiç sorun değil.
Sizinle bitmiyor ne yazık ki.
Haftada bir günümü iki gün ben ayırayım, hiçbir şey almadan yapayım. Hakikaten bunu hepimiz canı gönülden yaparız yani. Öbür kısımlar sonra onu da işte böyle programlarla elimizden geldiğince halletmeye çalışıyoruz. Epeyce de bir şeyler yaptığımıza inanıyorum yani sosyal sorumluluk olarak.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu arada sen tevazu gösteriyorsun. Herkesin bu anlamda bu kadar duyarlı olduğunu sanmıyorum. Ama bu anlamda çok duyarlı hekimlerimiz var.
Ben bütün hekimlerimiz adına bunu söyleyebiliyorum. Bir telefonumuz var, Berrin Hanım İstanbul'dan.
Alo.
Merhabalar Berrin Hanım.
Günaydın, nasılsınız?
Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz.
Programınız harika. Her gün her sabah seyrediyorum. Öncelikle bir Semra Hanım'a bir nasılsınız diyeceğim. Hocam, ben 9
Çok teşekkür ederim Berrin Hanım.
sene önce annemi size getiriyordum. Rahatsızdı, şeker hastasıydı. Sizi yanaklarınızdan öpüyorum. Annem öleli 9 sene oldu. Sadece
Ay vefat mı etti?
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
sağ olun, teşekkürler. Onun sayesinde öğrendik bu hastalığını. Şekerinden sonra pankreas kanseri oldu kendisi.
Aha.
Annem ondan başka bir doktora gitmiyordu. İlla Semra Hanım, Semra Hanım diye. Bilmiyorum, maddi olarak, manevi olarak anlatamam size onun iyiliğini yani. Çok bambaşka bir insan.
Tabii. Belli oluyor ama yüzünden bile belli oluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olsun.
Benim diyetisyenimize bir sorum var.
Tabii ki.
Ben de şu an 4 seneden beri şeker hastasıyım.
Geçmiş olsun.
Şekerim yüklemeyle çıktı. 109, hep sınırdayım, hap kullanıyorum. Fakat kilo veremiyorum. Tam başladığımda haplara başladım. Bir sene içinde 85 kiloydum, 75'e indim. Ama ondan sonra hep 75'te durdum. Şu 6 ay içinde 75'ten tekrar 80'e çıktım. Ramazan'da çok güzel, en azından 2-3 kilo veriyorum. Ondan sonra tekrar o 3-4 kiloyu alıyorum. Ha, artı spor yapar.